Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muhittin abinin yaptığı zaman makinesiyle yolculuk edeceğiz. Hadi bakalım ya, çok heyecanlıyım. Sizin yorumlara yazdığınız her tarihe ışınlanabiliriz arkadaşlar. Değil mi Muhittin abi? Aynen öyle ha, ama çok güzel yıllar seçin arkadaşlar. Güzel yıllar yazın. Hadi bakalım arkadaşlar, sizin yorumlara yazdığınız tarihlere giriyoruz. O zaman ben giriyorum. Tamamdır kardeşim, haydi iyi yolculuklar. Eyvallah abi. Ya çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi yorumlara yazılan tarihlere gireceğim. Hadi bakalım, yorumlara yazdığınız 1945 tarihine gidiyoruz. Aha geldim. Ne? Burası neresi lan, bizim köye ne olmuş? Hey sen de kimsin? Burası neresi ya? Ben niye böyle bir yere geldim? Beyefendi siz kimsiniz bilmiyorum ama 2. Dünya Savaşı'nın ortasına geldiniz. Ne? Lan dalga mı geçiyorsun? Bizim köy yanmış lan. Ne oluyor oğlum burada? Yoksa sen Türk müsün? He Türk'üm. Lan ben de Türk'üm. Ben ajanım hatta bunların arasında. Ajan mısın lan? Yollar falan da patlamış. Ya kaçalım o zaman, gel. Tamamdır tamamdır, gel hemen kaçalım. Ya sen demek Türksün bakalım, gel ya. Sen de mi adın Muhittin yoksa? He benim de adım Muhittin. Sen de ajan Muhittin'sin herhalde değil mi? Aynen ben ajan Muhittin. Tamam gel şu benzinliğe girelim o zaman. Lan o da ne ya? Dur abi, o benzinliğin içinde bir asker var. Lan bizim Muhittin'e silah doğrultuyor oğlum. Aynen, benzinlikçi Muhittin'e silah doğrultuyor. Yanlış bir şey söylerse direkt vuracak. Lan oğlum ben onun kafasını gözünü yararım ha. Dur abi, elindeki çok tehlikeli bir silah. Dur hele bir konuşalım bakalım, sen gel. Selamun aleyküm. <laughs> Abi hoş geldin. Yanlış bir şey söyleme lan. Tamamdır efendim, çok özür diliyorum. Birader sen hayırdır ya? Çekil önümden. Lan Muhittin ne oluyor burada ya? Allah Allah, ben senden bir şeyler almaya gelecektim. Benzin alacaktım senden. Abi dur, hiç sırası değil ya. Kardeşim bir derdin varsa söyle ya. Vallahi bak ben çözerim derdini ya. Güzel kardeşim benim. Var abi ya, bizim köyümüzü işgal etti bu şerefsizler. Lan onu deme ya. Lan. Lan ne oldu oğlum? Muhittin. Muhittin iyi misin koçum? Allah Allah, ölüyorum ya. Lan oğlum sen mi yaptın bunu ona? Evet ben yaptım. Lan oğlum senin ağzını burnunu kırarım. Lan bir vurumluk canı varmış zaten. Lan oğlum Muhittin ya. Muhittin iyi misin koçum? Abi ölüyorum sadece. Abi ya Muhittin kardeşim benim ya. Niye öyle oldu? Ulan oğlum işlerini bitireceğim onların. Bitir abi lütfen, onların işini bitir. Bitireceğim kardeşim, bitireceğim. Salaktan silah çıktı ya. Çok güzel, hemen şunları ateş edelim. Edelim vallahi, dur. Şunu şöyle bir envanter düzeni yapalım. Tamamdır. Şöyle yapalım bakalım. Tamam. Gayet güzel. Ulan işinizi bitirdim sizin he. Şöyle yapalım, tamam. Hadi gel gidelim. Muhittin'i ne yapacağız? Vallahi Muhittin çok yaşayacağını zannetmiyorum ya. Çok kötü olmuş adam. Vallahi ben de öyle ya maalesef. Muhittin'i kaybettik. Allah rahmet eylesin. Gel şöyle gidelim bakalım. Şunların işini bitirelim ya. Hıyar herifler ya. Bizim köyümüzü işgal etmişler ya.
Allah Allah. Aha şuradan gel, şuraya pusalım da şuradan vuralım bakalım. Haydi kardeşim gel, sen de atla şuraya. Abi beni çağırıyorlar, benim gitmem lazım. Tamamdır kardeşim, yalnız ben bunlara rastgele ateş edeceğim, sana da vurmayın tamam mı? Hepiniz aynısınız zaten. Tamam abi, ben o zaman buradan hemen uzaklaşıyorum. Aynen öyle kardeşim, sen hemen kaç şuradan. Ben de şöyle gidelim bakalım buradan. Şuradan, heh tamamdır. Burası güzel. Heh, aldığım silahla vursam mı şunları ya? Şöyle vursam mı acaba? Ama arkadaş ya şuradaki hapistelerdi galiba. Dur şuradan gizlice gideyim de arkadaşlar. Aha baksanıza, hapishanedekileri gizlice kurtarayım. Şurada keskin nişancı bekletiyorlar. Umarım beni görmez. Şuradan hemen koşturacağım. Beni görürlerse ben biterim çünkü arkadaşlar. Ah, hiç bu umudum kalmadı artık. Galiba bizi birisi kurtarmayacak. Al benden de o kadar ya. Sanki farklı biriyiz diye niye bizi hapise atarsınız? Ne kadar saçma. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şuradan hızlıca koşacağım bakalım. Aa, umarım beni görmezler. Lan. Orada biri mi vardı la? He yok, orada biri yoktu. Ula geri zekalılar, ben orada birisini gördüm. Lan oğlum, orada birisi olsaydı haberimiz olurdu. Oğlum ne salak adamlarız la biz. Arkadaşlar tam geri zekalıymış bunlar. Şimdi bu köylüleri kurtaracağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar kurtuldunuz. Yaşasın, kurtulduk.
Yaşasın, kurtulduk.
Yaşasın özgürlük. Arkadaşlar sessiz olun, bağırmayın. Daha benim işim bitmedi, tamam mı? Tamamdır tamamdır, çok teşekkür ediyoruz. Hemen çıkalım buradan. Bize 5 sene boyunca çok kötü işkenceler ettiler. Hemen kaçmalıyız buradan. Evet, bunların son adamın da işini bitireceğim arkadaşlar. Sessiz olun lütfen. Şimdi şu eski yerime tekrardan gideceğim. Evet arkadaşlar, köylüleri de kurtardığıma göre şimdi şunların işini bitireceğim. Aha vurdum vallahi sala. Lan arkadaşlar ne oluyor burada? Galiba yaptığımız işkencelerin cezasını çekeceğiz arkadaşlar. Kaçın. Nereye kaçıyorsunuz lan zibidiler? Gelin lan buraya. Allah Allah. Arkadaşlar ileride kurtarılmayı bekleyen bir köy var. Saldırın. Arkadaşlar savaş çıktı vallahi. Şimdi hemen yeni bir tarihe gideceğim. Yorumlara hemen bakıyorum arkadaşlar. Evet 1200 demiş, hemen gidelim. Allah, geldin galiba. Burası neymiş ya? 1200 senesi herhalde. Ulan 1200 yılında böyle miymiş ya dünya? Ne kadar değişik, ne kadar eski ya. Oğlum <laughs> örümcek ağları var lan, neyse. Arkadaş onlar ne ya? Neyse şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Burada meydan toplamış lan. Bu ne oğlum? Lan köylüleri idam edecekler herhalde. Oğlum köylülere ne yapıyorsunuz lan? Köylülere niye böyle yapıyorsunuz? Sen niye bize karşı geliyorsun lan? Yahu köyleri yakmayın arkadaş. Burası bizim köyümüze çok benziyor zaten. Abi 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 abi. Ne oldu kardeşim söyle. Abi yağmur yağdığı zaman benim evime su giriyor. Ne yapabilirim? Bakalım evine.
Oğlum evinin tepesi açık la, tabi girer. Tamam, hemen evinin tepesini kapat. Tarla şurası. Çok kötü ya tarla. Aa, burası da kuyu arkadaşlar galiba. Suyu buradan içiyorlar. Bu ne oğlum? Su aygırının yaşam alanı gibi kuyu var arkadaşlar. Her neyse. Aha. Buradakiler ne ya? Bunlar bizim mallarımız. Lütfen o eşkıyalara söyleme bu malların bizim olduğunu. Bu mallar sizin mi? Niye eşkıyalara söylememi istiyorsun? Eşyalarımızı kaçırıyorlar. Vallahi mahvediyorlar bizi ya. Köyleri idam ediyorlar. Ula neyse ki benim bir sürü silahım vardı. O ne lan? He, bu mu? Bu çok uzun hikaye ya. Boş ver o zaman. Şöyle köyü inceleyelim bakalım. Lan ödüm koptu oğlum. Neyse. Oğlum bunlar ne biçim ev lan? Sen ne yapıyorsun burada? He, taşa sıkıştım da çıkamıyorum. Taşa sıkıştıysan nasıl kurtaralım seni? Taşa sıkışmış. He, bu taşa sıkışan Muhittin. Ya arkadaş 1200 senesinde de bile mi herkesin ismi Muhittin ya? Neyse. Şöyle kapıyı kapatalım bakalım. Allah Allah. Lan şu köyleri neden idam ediyorlar hala çözemedim. Evet arkadaşlar, şimdi şu köyleri ateşin içine atacağız. Hadi bakalım, çok eğlenceli olacak gerçekten ya. 3, 2, 1. Olamaz. Lan oğlum köyler yanıyor. Niye böyle bir şey yaptınız? Oğlum köyler öldü lan. Sen çok fazla konuşmaya başladın he. Seni bizim kralın yanına götüreyim mi lan? Kim oğlum kral? Allah Allah, kim lan kral? Götür bakayım. Bak bu söylediklerine çok pişman olacaksın he. Olmayacağım lan. Hemen beni kralın yanına götür. Tamam, hemen seni kralın yanına götürüyorum. Heh, geldim. Bu mu kral şimdi? Evet, şu anda kralın yanındasın. Eğil bakayım. Yo, niye eğiliyormuşum? Allah Allah. Bu mu lan kral? Kral benim evlat. Sen kimsin? Ben Mert Üstünel. Asıl sen kimsin? Ben Kral Muhittin. Sen köylülerin niye canını yakıyorsun lan? Köylü milletin efendisidir lan. O köylüler bana paralarını vermedi. O köylülerin hepsi ölmeliydi. Hepsini de öldüreceğim. Benim adım Mert Üstünel. Burada ismi Muhittin olmayan herkesi öldürüyoruz. Muhittin olanları da öldürüyoruz. Allah Allah, öldür bakalım nasıl öldüreceksin? Arkadaşlar Mert Üstünel'i hapse atalım. Tamamdır efendim. Tamamdır efendim. <laughs> Ulan buraya mı attınız hapishane diye? Ne komik adamlarsınız oğlum siz ya. Oğlum ben hayatımda böyle dandik hapishane görmedim lan. Bak şimdi bak, hapishaneden nasıl çıkacağım. Oğlum ne ezik adamsınız lan siz. Oğlum o elindeki ne lan? Bu elimdeki, eğer bana artistlik yapmaya devam edersen seni öldüreceğim silah. Büyüksünüz efendim. Heh, böyle adam olursunuz. Köylere bir daha zarar vermeyin, tamam mı? Tamamdır tamamdır. O bayağı güçlü bir şeye benziyor ya. Hapishanemizi nasıl kırdı lan? Efendim çok güçlü bir hapishaneydi. Onu kırabildiyse helal olsun vallahi. Vallahi sorma ya, helal olsun. Bunlar ne delikanlı? Bunlar ne bakalım? Söyle. Efendim bunlar benim yeni buluşlarım, yeni icatlarım. Hem yeni icatlarım. Bu ne oğlum? İnek kostümü lan bu. Yok, inek kostümü deyip geçme. Askerlerimize bundan giydireceğiz. Çok güçlü savaşacaklar. Bir giyineyim bakalım. Neymiş lan bu? Oğlum bu ne lan? Ne kadar dandik bir şey bu. Allah Allah şu.
Şunu kafamdan çıkartmak istiyorum. Bunlar ne ya? Bak baya baya ganimet elde etmişsin. Bunlar ne? Hey, köylülerden çaldığımız ganimetler. Lan oğlum, köylülerden bir şey alınmayacak demedim mi ben? Efendim çok özür dilerim. Şimdi bu topladığınız ganimetleri de köylülere geri dağıtın. Hadi bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan kral dediler. Dur lan. Sen bana artistlik yapıyordun değil mi? Evet ama artık yapmayacağım. Çok özür dilerim. Tamam, yaptığın için sen bu hapishaneye gir bakalım. Ben koskoca kralım ya, hapishaneye girmesem olmaz mı? Köylülerin ganimetini çalarken iyiydi. Gir lan şuraya. Girmesem olmaz mı? Lan oğlum sen hala konuşuyor mu? He tamam efendim, hemen giriyorum. He, seni de şuraya koyalım bakalım. Benim kafam sıkıştı ama. Olsun olsun, böyle daha iyi olur. Hadi bakalım, haydi görüşürüz. Efendim ben nasıl çıkacağım buradan? Sizin güçlü o değişik aletinizi bana verir misiniz acaba? Köylere yaptığın için cezasını çekeceksin. Haydi gençler ben gidiyorum. Şöyle gidelim bakalım. Ulan ne kadar saçma bir kral ya. Böyle kral mı olur? Allah Allah. Benim silahım da arkadaşlar gerçekten çok güçlü. Arkadaşlar bu Mert Üstünel midir nedir? Bütün hırsızlık işlerimizi raydan çıkarttı. Bunu acilen çözmemiz lazım. Gayet güzel. Evinin tepesini kapatabildin mi? Evet kapattım evimin tepesini. Artık yağmurda yağmur yağmayacak içeri. Aferin sana, tamam çok güzel. Efendim bu arada size çok teşekkür ederiz. Gerçekten köylüleri kurtaramadınız ama olsun, artık o kral hapise attınız. Çok teşekkür ederiz size. Bizi atacaktı yoksa hapise. Önemli değil kardeşim benim. Ya ben bir gece burada konaklamak istiyorum da senin evinde yatabilir miyim? Tabii ki tabii ki, bende 2 tane yatak var. Çok teşekkür ederim sana. İsmin ne senin? Muhittin. Tamam anlamalıydım. Tamam ben o zaman gece olunca burada yatacağım, tamam mı? Tamam. Şöyle senin evine de gidelim. He. Oh be güzel. Ben burada bir gece uyurum. Sonra nereye gideceksin ki? Sonra mı? Sonra ben geleceğe gideceğim. Geleceğe mi gideceğim? Beni de götürebilir misin? Ya makine 2 kişilik olsaydı seni gerçekten götürmeyi çok isterdim de. Makine tek kişilik ya. Abi o zaman sadece ben geleceğe gidebilir miyim? Sen 1200 yılında kalsan olmaz mı? He yok, öyle bir şey olmaz. Eğer beni geleceğe götürmezsen seni yatırmam bu yatakta. Yatırmaz mısın? Şimdi yatırır mısın? Elimdekini görüyor musun? Görüyorum abi, hemen gel ya, hadi ya hatta istersen ben uyumayayım, sen uyu. Ben senin nöbetçin olayım. Tamam öyle de olabilir. Sen burada kal o zaman, ben uyuyacağım. Emredersiniz efendim. Allah Allah ya. Ya bu köylüler yok mu ya arkadaş? Neyse şurada uyuyalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu Mert midir nedir benim evimi ele geçirdi. Benim evimi aldı. Ben de o yüzden eşkıyalara söyleyeceğim. Bunu mahvetsinler. Hadi bakalım gidiyorum. He gidiyorum bakalım, hadi bakalım. Selamun aleyküm eşkıya efendiler. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ana kral eşkıya sen burada ne yapıyorsun ya? Kral eşkıya sana bir şey diyeceğim. Bu Mert midir nedir bizim evde kalıyor. Sen bunun evine askerlerini götürüp bu Mert'i öldürebilirsin, tamam mı?
Oha, gerçekten ciddi misin sen? Süper bir haber lan bu. Evet evet ciddiyim. Onun işini bitir ya, benim yerimi aldı. Onun işini bitirmeni istiyorum, tamam mı? Tabii ki tabii ki askerler, siz hemen yola çıkın. <laughs> Salak ya, niye bunu bize söyledin? Lan bana salak demeyin. Lan köylü salaksın çünkü sizi kurtaran adamın yerini söyledin bize. Sen ne gerizekalı adamsın ya. Haklı olabilirsin ya, niye söyledim ki acaba? Askerler haydi gidelim, şu Mert'in silahlarını alalım da bütün köyü yerle bir edelim. <laughs> Süper fikir gerçekten bu. Hadi gidelim arkadaşlar. Lan acaba kötü bir şey mi yaptım ben ya? Arkadaşlar beni de çıkartın ya buradan. Tabii ki efendim, sizi de çıkartacağız. O Mert'in baltasını mı ne bulursak hemen sizi oradan çıkartacağız. <laughs> Oğlum nesin, ne salak adamsın ya, git lan buradan köpek. Allah Allah, şimdi işini bitireceğiz köylülerin. Lan ben niye böyle bir şey yaptım ya? Ulan ters uyumuşum ya. Ah, uyandım. Şöyle dışarı çıkayım bakalım. Hı? Lan. Lan. Muhittin. Ne olmuş oğlum buraya? Abi sana çok kötü bir haberim var. Ne haberin varmış ya senin bana? Oğlum. Yaşıyor mu ya? Çok kötü, yardım edin. Lan Muhittin ne olmuş oğlum bunlara? Abi bunların hepsi benim yüzümden oldu. Ne? Niye senin yüzünden oldu ya? Ne oldu ki, anlat hadi. Abi ben eşkıyalara ya silahların yerini söyledim. Silahlarla da bizim şehri mahvettiler. Ya silahlarımla içinden geçmişler. Ya bir dakika. Benim silahlarım nerede? Lan sandığı yok etmişler oğlum. Evet abi ya. Hani sen kimseye söylemeyecektin lan benim burada uyuduğumu? Abi ben onlara söyledim. Lan şimdi neredeler peki? Parayı alıp gittiler abi. Ya oğlum sen ne gerizekalı adamsın Muhittin ya. Lan zaman makinemi bozdular mı? Abi onu da herhalde bozdular, bilemiyorum, kusura bakma abi ya. Lan Muhittin oğlum ya, köyleri de mahvetmişler, evler talan olmuş ya. Lan gelme Muhittin ya, Allah'ım yarabbim oğlum ne adamsın sen ya. Abi kusura bakma ya, lütfen ya. Lan oğlum bunun kusuru mu var? Adamlara bak ya, adamlar ölmüş lan, ölmüş ölmüş. Abi bana küstün mü, nereye gidiyorsun ya? Kardeşim yaklaşık bir 800 sene sonrasına gidiyorum, tamam mı? Şöyle gelecekteki bir tarihe gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Heh, geldim. Oha lan, burası bayağı bir güzel ya. İşte bu be abi. Ya sonunda böyle düzgün bir tarihe geldim ya. Ulan şuna bak, bu araba benim mi acaba? Etrafta niye kimse yok ya? Neyse şu arabaya binelim bakalım.
Arkadaşlar bu arabaya ben alışamadım. Şuna bakın, titriyor ya. Lan vallahi araba buldum ya. Hadi bakalım, inşallah bunun kontrolü daha iyidir. Şöyle sürelim bakalım. Heh, güzelmiş ya bu. Şimdi şu şehirden biraz ayrılacağım arkadaşlar. Bayağı geniş bir yere benziyor. Ya git git bitmiyor ya. Ne kadar güzel yer ya. Ulan şu binaların büyüklüğüne bak ya. Ne kadar güzel ya. Ya lan süper ya. Yemin ediyorum süper ya. Çok güzel şehir arkadaşlar. Ha şöyle gidelim bakalım. Biraz doğa manzarası varmış galiba burada. Lan dön, başım döndü biraz. Her neyse. Arkadaşlar köprüden geçiyorum galiba. Süper ya. Vallahi çok güzel şehir ya. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara 99 yazın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuzda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ah! Şu anda ekrana iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Hani bu videoyu sevdiyseniz muhtemelen o videoları da seveceksinizdir. Şimdi bu kasaya gireceğim. Ula acaba şu şaltere basarsam ne olur? Baya bir elmasım olur herhalde. Basayım bakalım. Anam sen de kimsin lan? Dur Creeper kardeş, gözünü seveyim patlamayı ver.